Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Roblox tema parkımızdan çekeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar burada çıkmadığı için. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hiç izlenmiyor videolarımız arkadaşlar. Niye böyle anlamıyorum. Hemen tema parkımıza girelim. Arkadaşlar ben para biriktiremiyorum. Nedense oyunun açık kalması gerekiyor. Ama o zaman da telefonun şarjı bitiyor arkadaşlar. 12 daha 16 arkadaşlar. Arkadaşlar bu açıldıktan sonra geliyorum. Evet arkadaşlar geldi. Tam 10 dakika bekledim. Hızlandı şimdi arkadaşlar. Evet. Yesterday. O ne demek arkadaşlar bilmiyorum. Hemen yorumlara yazın ne demek. Arkadaşlar İngiliz arkadaşlarımız için de hello. I am play is the Theme Park 2. Let's go. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bugün ne yapabiliriz? Oyuncak yaptık. Bugün ne yapabiliriz ki? Arkadaşlar bu diğer bölümde falan bitebilir. Dedim zaten önceki bölümde 2 bölüm sonra bitebilir demiştim. Aa sıkıştık. Arkadaşlar sıkıştık. Aa sıkıştık. Arkadaşlar reset çekelim hemen. Reset. Arkadaşlar burada kaldım. Siz sakın böyle olmayın arkadaşlar. Benim biraz sakarlığım var. Evet. Bu ne arkadaşlar? Ha tamam. Arkadaşlar ben video dışı hiçbir şey demedim. Bakın geri önceki gün girdim. Arkadaşlar bakalım hemen paramız 7300. Aa kaçıncı olduk biz? Böyle arkadaşlar sondan ikinciyiz. Bu nasıl bir şey? Ben normalde üçüncü oluyordum. Neyse ben kişi sayısını şey yapmıyorum arkadaşlar. Hemen ne arabiliriz ki? Hemen şuradan Interesting Rides. Arkadaşlar roller coaster'ların sebebini de aşağı yazmamışsınız. İngiliz arkadaşıma teşekkür ediyorum. Tek o bir şey yapmış arkadaşlar önceki şeyde. Arkadaşlar bu sefer küçük bir şeyler yapmayı deniyorum. Her şeyi de yaptık da. Arkadaşlar bugün o zaman bir şey yapmayalım. Biz parkımızı şöyle gezdirelim. Hemen başa gidelim. Parkımızı gezdikten sonra bölümümüzü bitirelim arkadaşlar. Yeni bölüm gelmeyecek. Yarın video gelmeyecek yani arkadaşlar. Dediğim gibi işlerim var dün dedim. Arkadaşlar gel. <laughs> Parkımızın girişi böyle 7 kişi beğenmiş. Şöyle giriyoruz. Hemen büyütelim. Arkadaşlar parkımıza girdik. Şurada bir atlı karıncamız var. Hemen binelim. Böyle atlı karıncamız var arkadaşlar. Rengini değiştirdim.
Bakın böyle. Zaten atlı karınca çok sıkıcı arkadaşlar. Ben hemen çıkıyorum. Arkadaşlar girer girmez yanlarda pizzacı falan karşılıyor. Yanımızda da bir oyuncağımız var. Bu oyuncağımıza girelim hemen. O zaman bunu boş verelim. Gelince. Arkadaşlar Spiral Ride'ımız var. Bunu bilmeyen yoktur. İlk hep ben ilk park yapışımda arkadaşlar ilk bunu yaparım. Evet. Böyle biliyorsunuz zaten kayıyor. Şöyle. Hiç binmek de istemiyorum. Arkadaşlar bunun da rengini değiştirdim. Bakın böyle. İçine biniyorsunuz. Böyle çıkıyoruz arkadaşlar. Bakın ta şuraya kadar. Evet, burayı da geçer. Arkadaşlar şurada bir gondolumuz var. Arkadaşlar ben iki gün sonraki videoda atabilirim yoksa arkadaşlar bu olmayacak. Çünkü hepsini gösteremem, parkım çok büyük. Ay yanlışlıkla çıktım. Evet arkadaşlar burada bir gondolumuz var. Burada bir ismi neyse artık o var. Şurada Water Riders diye şey var. Flamingolu. Burada da şeyimiz var bakın. Tren. Transporter Riders. Şurada da arkadaşlar Fire Ride. Bakın görünüyor şu anda. Hemen yanında da 24.000 liralık bir oyuncak var ama ismini bilmiyorum. Roblox keşke İngilizce olmasaydı. Evet böyle gidiyor arkadaşlar. Şurada da bir en pahalı ürünümüz var arkadaşlar. Bakın. Şöyle biniyoruz. Hadi. Arkadaşlar böyle dönüyor, dönüyor, dönüyor taş. Şu sonuna kadar geliyor. Arkadaşlar ben bu arada video gelmeyecek dedim. Videolar nadir nadir gelecek artık. Eylül'de videolar gelecek dedim. Açıklamada 613 kişi izlemiş. Burada Water Riders'ımız var. Hemen yanında bir dönme dolap var. Onun yanında yaptığımız Fireball ikincisi var. Şunu göstermiştik zaten şu. Gondolu da gösterdik. Arkadaşlar işte parkımız böyle. Hepsinden ikişer ikişer yaptım. Umarım videomu beğenirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar meşhur bizim kusmak üzere olduğumuz şey. Hiç buna binmem asla bir daha. Şöyle yan yana birer aralıklı şey var. Tuvalet. Hemen yanında şu adı neyse artık. Burada hemen yanında bir tane daha Water Riders var. Şunu göstermiştik zaten şu üçünü. Çok mutlular arkadaşlar. Arkadaşlar işte videomuz böyle. Oo. Ya arkadaşlar bunlar roller coasterlar nasıl oluyor? Bana bir açıklar mısınız? Yorumlara hadi yazın. Bekliyorum ben sizin yorumlarınızı. Bunlar nasıl oluyor yani?
Dikkatini dağılmamış üzerine.
Ya benim niye olmuyor ya? Çok üzgünüm ya. Of ya. Bununkisi neresiymiş ki? Arkadaşlar benimkisi olmuyor. Neyse biz parkımıza gidelim. Burayla ilgilenmiyoruz.
Kim attı onu?
Hemen geçelim. Arkadaşlar olmuyor bu. Ben bundan da denedim. Her türlü roller coaster denedim ama olmadı. Buraya niye bir kat yükselmiş ki? Yükselmiş ki? Ha, yükselmemiş.
Neler oluyor burada?
Hemen geçelim. Geçemedik. Heh, geçtim. Arkadaşlar şunun rengini değiştirmeyi unutmuşum. Hemen değiştirelim. Bu, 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 sonra bu, sonra bu. Pardon. Şu. Evet arkadaşlar böyle olsun bakalım. Çok güzel oldu arkadaşlar. Arkadaşlar bir daha 2 gün sonraki videomuzda bu simülatör Ultimate gelebilir. Ben niye buna bindim ki? Arkadaşlar videomuz bu kadardı. İnşallah beğenirsiniz. Arkadaşlar ben buna barda 81 dolar yaptım. Çok çok yapmışım. Biraz indirelim, indirelim, indirelim. Hepsi 50 dolar olsun. 51, 50. Tamam. Hepsi 50 dolar oldu. Tamam. Hemen parkımızın çıkışına gidelim ve videomuzu sona erdirelim.
Seçsem acaba?
Arkadaşlar ben video sonları hiçbir şey yapmıyorum kamera arkasında arkadaşlar. Burada da bir tane Water Riders'ımız var. Arkadaşlar bunlar ne? Bana bir yazar mısınız yorumlara? Bu ne? Yani bilmiyorum. Hemen şöyle gelelim arkadaşlar. Kaçıncıyız? Oo, <gasps> arkadaşlar sonuncuyuz. Bu nasıl bir şey? Neyse arkadaşlar, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. İnşallah videomu sevmişsinizdir. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.